Başkalarının ne düşündüğünü umursamayı bırakmanın yolları. Bir spotlight etkisini anlamak. İnsanlar sizi sandığınız kadar dikkatle izlemiyor. Genelde kendileriyle meşguller. Bu yüzden bunu düşünerek zaman kaybetmeyin. iki. Eşsizliğinizi kucaklayın. Sizi farklı kılan özelliklerinizle gurur duyun. Farklılıklarınızı kutlayın. İnsanlar bu özgünlüğü takdir edecektir. üç. Fikirlerin geçici olduğunu unutmayın. İnsanların düşünceleri sürekli değişir. Bugünkü eleştiri yarın unutulabilir, bu yüzden üzerinde durmayın. dört. Önem verdiğiniz şeylere odaklanın. Kendi değerlerinizi ve hedeflerinizi belirleyin. Gerçekten önemli olan şeyler için çabalarken, başkalarının görüşleri önemsiz hale gelir. beş. Herkesi memnun edemeyeceğinizi kabul edin. Herkesin sizi sevmesi imkansızdır. İnsanların fikirlerinin genellikle onları yansıttığını ve sizi değil, kendilerini ifade ettiğini bilin.